Merhaba sevgili öğrenciler. Türk Dili 1 dersinde bu hafta sizlerle manzum yazılar üzerine duracağız. Geçtiğimiz hafta mektup türü yazıları işlemiştik ve mektupların nasıl yazılması gerektiğiyle ilgili bilgiler vermiştik. Bu hafta ise manzum yazıları işleyeceğiz. Yani manzum yazılar deyince aklımıza ne gelmekte? Şiir gelmekte. Biliyorsunuz ki şiirler duygu, düşünce ve hayalimizdeki bazı olayları anlatmış olduğumuz, hatta daha rahat yazıya aktarmış olduğumuz bir türdür. Ve bu türde şiirlerimizi yazarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle ahenkli söyleyişe ve mısraları yazarken bazı noktalara da dikkat etmemiz gerekiyor. Edebiyat türlerinin en eskisi de şiirdir. Bugüne kadar şiirin birçok tanımı yapılmıştır. Ancak bu tanımlar arasında kesin olarak bir şey söylememiz mümkün değildir. Herkes şiiri kendine göre yorumlamakta, kendine göre tanımlamaktadır. Şiir türü öznel nitelikleri ağır basan bir türdür. Şiir düz yazıdan ayıran ölçü, mısra, ahenk gibi unsurlardır. <clears throat> Yani bizler şiirlerimizi yazarken düz yazıda olduğu gibi hislerimizi dile getirmiyoruz. Ahenkli bir şekilde ölçü ve mısralara dikkat ederek bir anlatım yapmaktayız. Şiirde mısra nedir? Hemen bununla ilgili kısa bir bilgi verelim. Ölçülü ve anlamlı bir satırlık nazım biçimlerine bizler mısra demekteyiz. Yine nazım birimi nedir dediğimiz zaman ise şiiri oluşturan mısra kümelerine nazım birimi denilmektedir. Bunlar dörtlük olabilir, bentler olabilir veya iki mısralık beyitler de olabilmektedir. <clears throat> Yine şiirde beyiti çok fazla duymaktayız. Beyit nedir? Az önce de söylediğimiz gibi iki mısralık, yani ikilik dediğimiz aynı ölçüde olan, anlamları birbiriyle bütünlük oluşturan ve iki dizeden, iki mısradan oluşan nazım birimine bizler beyit denilmektedir demekteyiz. Ve şiirde çok fazla karşımıza çıkan ölçü, yani vezinin ne olduğunu açıklamamız gerekiyorsa, şiirde dizelerin hece sayısına veya hecelerin ses değerlerine göre birbirlerine uyum göstermesine bizler ölçü demekteyiz.
Ve şiirlerimiz belli bir ölçüye bağlı olarak yazılırsa kulağa daha hoş gelebilmektedir. Hece ölçüsüne geldiğimiz zaman ise şiirlerde şiiri oluşturan dizeleri ve sözcüklerin hece sayılarına göre eşitliğine, bu eşitlik göz önünde bulundurularak yazılmasına bizler hece ölçüsü demekteyiz. Yine hece ölçüsüyle yazılmış ve bu şekilde dile getirilmiş şiirlerde duraklar bulunmaktadır. Durulan bu yerlere durak ismi verilmektedir. Ve duraklar sözcüğün sonunda yer almaktadır çoğunlukla. Yine şiirle ilgili bazı terimlerden biri olan aruz ölçüsüne gelindiğinde ise dizelerdeki hecelerin uzunluk veya kısalığına göre açık ya da kapalı olarak yazılmasına bizler aruz ölçüsü demekteyiz. Kısa heceler için nokta, uzun heceler için ise bizler çizgiyi kullanmaktayız. Tabii bunlar daha çok şiir konusunda <clears throat> eğitim veren ve şiirin incelemesini yapan kişiler tarafından çoğunlukla kullanılmaktadır. Yine bir başka terimimiz serbest ölçüyü duyduğumuz zaman ne anlamamız gerekir? Bu ölçüde hecelerin sayısı ya da uzunluğu, kısalığına dikkat edilmediğini çok rahat bir şekilde anlayabiliriz. Yani serbest ölçüyle bizler bir şiir yazıyor isek <clears throat> burada hecenin açık veya kapalı olmasına dikkat etmemiz gerekmiyor. Ya da hece sayısında ya da hece ölçüsünde olduğu gibi hece sayılarına da dikkat etmemiz gereken bir koşul söz konusu değildir. Duygularımızı, hislerimizi istediğimiz şekilde kısa veya uzun bir şekilde serbest ölçüyle de aktarabilmekteyiz. Bizler şiirlerine işlemiş oldukları şiirleri işlemiş oldukları konularına göre de bazı isimler vermekteyiz. Bunları şu şekilde hemen incelemeye başlayalım. Birincisi lirik şiir. Lirik şiir nedir? Bununla ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum sizlere. Duygu ve düşüncelerini coşkulu bir dille anlatan şiirlere bizler lirik şiir demekteyiz. Yani duygularımızı ve düşüncelerimizi ne yapıyoruz? Coşkulu bir şekilde, karşımızdaki insanın duygularını da coşturacak bir şekilde dile getirmiş olduğumuz şiirlere bizler lirik şiir diyoruz.